Arkadaşlar, testnet'e hazır mıyız? Tabii ki hazırız. Beni takip ediyorsanız zaten hazırsınızdır. Bugün Aptos ağında, ki bu Aptos ağı da bayağı hızlı bir şekilde gelişmekte ve bayağı bayağı testnetler falan çıkıyor. Açıkçası kullanması da çok hızlı vesaire falan filan. Yani ileride favorim olabilir eğer şu zamanki testnetleri böyle çalışıyorsa ileride çok daha aktif bir ağ olarak kullanılabilir bir ağ haline gelebilir. O yüzden biz de ne yapıyoruz? Tabii ki böyle ağları başında yakalıyoruz ki güzel bir airdrop falan fırsatı olursa kaçırmayalım. Bugünkü test edeceğimiz site Vial diye bir site. Aptos ağı üzerinde çalışıyor. Bunların şimdi bir klasik neyi var? Tabii ki bir MetaMask gibi kullanılan bir cüzdanları var. Martian Wallet diye. Bunu tarayıcınıza klasik kuruyorsunuz. Kurulduktan sonra da bakın şöyle bir şey var. Ben hatta buraya da bir şey yapayım. Şifremi girip burayı da bir açayım. MetaMask'a benzer bir arayüzü var. Kurulumu da aynı MetaMask gibi zaten çok basit. Nasıl kuracağız buradan ekledik de tarayıcımıza kardeş derseniz benim MetaMask kurulum videomu izlerseniz aynı o şekilde kuracaksınız kardeşler. O yüzden çok basit. Anahtar kelimelerinizi falan kaybetmeyin. Şimdi bunu kurduktan sonra normalde burası tabii sizde 00 falan filan. Önce yapmanız gereken işlem bu wallet'ı kurduktan sonra cüzdanı açıyorsunuz. Bakın adamlar faucet'i işini de çözmüş. Çok basit. Bakın şu airdrop'a tıklıyorsunuz. Çat geldi. Tıkla babacığım tıkla. Çat geldi. Çat geldi. Keyfine buradan tıklayabilirsin sabaha kadar. <laughs> Faucet çalışıyorken bolca alın. Yarın öbür gün bu cüzdanı ve Aptos ağını kullandığımız başka testnetlerine çünkü katılabiliriz. Tamam ben şimdilik hadi bu kadar alayım yeter. Şimdi cüzdanı kurdunuz. Şimdi geldiniz ne yapıyorsunuz? Bu siteye bakın şurada Launch App var. Buna tıkladığınızda yukarıdan Connect diyorsunuz. Cüzdandan onayı veriyorsunuz ve tık tata bağlanıyor. Tabii ki faucet bitmedi. Bu sitenin de kendi faucet'i var. Daha sonra şuradaki faucet'e tıklıyorsunuz. Gönder kardeş bana biraz Bitcoin be diyorsunuz. Ondan sonra acıma bakın success diyor. Gönderdim 100 tane diyor. Hadi biraz da o zaman eline alışmışken bir de USDC at diyorsunuz. Hop onu da gönderdim diyor. Tamam diyorum. Hadi bir herkes de atarsın lan sen diyorum. <laughs> Arkadaşlar yani taşak geçiyorum biraz da yani hazır alabiliyorken alın bunları. Yarın öbür gün bu ağı kullanırken lazım olur. Haberiniz olsun. Faucetlerinizi aldınız. Şu dashboard'dan geri dönelim. Zaten çok basit bir testnet. Bitcoin kısmına gelip elimizde ne kadar 200 BTC mi varmış? Vay amık. Ne zenginiz. 100 tanesini ben buraya deposit ediyorum. Approve'u veriyorum. Onaylıyorum. Ve çok çok hızlı çalışıyor. Yani kaymak gibi akıyor derler ya. Aynen öyle. Bitcoin'i verdik. Biraz da USDC verelim. 200 USDC'miz varmış. 100 de USDC verelim. Al kardeş. Hepsi senin olsun.
Hemen bu da okey. Tamamdır. Şimdi biraz da borç alalım senden. 10 tanecik. O kadar verdik. Bir 10 da geri alalım o zaman. Seni mi kıracağız? Bakın success, o da geldi. Bir de USDC borç alalım. Yavrum senden. Onu da hadi 20 dolar çıkart bize. Hemen success. Yani böyle olmalı arkadaşlar ya. Bu kadar olmalı. Yani cüzdan işleri artık böyle akmalı yani. Yani o MetaMask bile bana çok yavaş geliyor bazen. Bir siteden bir şey onaylamak 15 dakikamı alıyor bazen ya. Böyle işte ya, akacaksın kardeş. Kimse bu Martian cüzdanı yapan adamlar helal olsun ya. Hazır elim alışmışken şuradan da bir iki airdrop daha alayım. Ya neyse hadi goy goy geçelim. Arkadaşlar işte bunu arada girin günlük. Buraya bir 20-30 yatırıp çekin, deposit edin vesaire yapın. Sitede şu an başka bir alan görmüyorum ama daha sonra belki eklenir. Ben şu an testneti yaparken bir şey yok. Ama siz yaparken belki eklenebilir. Onlara bakarsınız. Ha, belki benim gözümden de bir şey kaçıyordur burada yaparken. Gördüğünüz ekstra bir yer olursa YouTube'da açıklamalar yorum kısmına yazın. Ben de açıklamalara zaten linkleri vesaire koyarım. Ama yapılacak işler bu kadar. Feedback var mı kardeş diyorsunuz. Maalesef şimdi Twitter sayfalarını buldum. Burada zaten bakın çok az takipçileri var. O yüzden mutlaka hemen buraya dalın. Takip edin, bir iki tweet atın. Yani retweetleyin. Ben şimdi şurada bir tweet gördüm. Belki ondan sonra bakın şurada demiş ki Via Protocol is looking for alpha tester arıyoruz falan diyor. Apply to join our private, yani özel Discord'ları varmış. O Discord adresini de size göndermek için bu tweetle şeye geçin diyor. Etkileşime geçin diyor. Ben şimdi bu tweetten yaptığım işlemlerin de ekran görüntüsünü alıp beğeneceğim, retweet yapacağım, sonra cevap vereceğim. Belki bana sonra Discord sayfalarını gönderirler. O gönderdikleri Discord sayfasında da belki testi tin feedback'ini göndereceğimiz bir alanda olabilir. Bu sefer oraya da feedback yapacağız işte klasik. Ama şurada falan ana sayfada şeylerinde herhangi bir yerde yok. Ben Discord'da da aradım. Herhangi bir Discord'u paylaşmamışlar. Özel olması çok daha iyi. Dolayısıyla çok fazla kişi katılmadan, çok fazla kişi bulmadan bu testnet'i biz katılırsak erkenden güzel cukkalayabiliriz. Eğer kendi tokenleri de çıktığında para ederse. Bu testnetlik arkadaşlar bu kadardı. Kanala abone olmayı falan filan cart curtu unutmayın işte arada olun. Arada yorum da yapın falan. Zaten oradan haberleşiyoruz. Bir sonraki testnette de görüşmek üzere.